Yani metro ağı o kadar fazla ki siz deyin İstanbul'un 2 katı, ben diyeyim 3 katı, siz deyin 4 katı. Burada bir sürü etnik köken yaşıyor. Yani burada Türkmen de görebilirsiniz, Özbek de, Çinli de, Arap da, Türk de. Tabii ki bu kadar etnik kökenli insan neden buraya geliyor? Çünkü iş olanakları için.
Büyük şehir dedik, metropol dedik. Burada çok fazla kalabalık var dedik ama tabii ki de avantajları var. Mesela biz Kazan'da yaşıyoruz. Kazan'da olmayan hastane imkanları mesela burada var. Neden?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Moskova'dan selam veriyoruz. Arkamda duran üniversite Moskova'da MGMU Üniversitesi. 1755 yılında bir Rus bilim insanı öncülüğünde kurulmuş bir üniversite. Aynı zamanda dünyanın ilk yüzünde sıralama olarak ve Moskova'nın da en iyi üniversitesi. Buradaki üniversite fiyatlarını ben size şu şekilde söyleyeyim. Yani bir Kazan Federal Üniversitesi'nde uluslararası ilişkiler okuduğunuzda 200 bin ruble para veriyorsanız burada yaklaşık olarak 700 bin ruble para veriyorsunuz. Yani yaklaşık 3 kat 4 kat fark var. Tabii ki burada yabancı öğrenciler de yine sınavsız şekilde okuyabiliyor. Çünkü burada birçok defa şahit olduk. Burada dururken Çinliler geçti, Endonezyalılar geçti, Araplar geçti. Yani para verip burada normal bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Tabii ki burada hazırlık okumanıza ilk başta gerek yok. Diğer üniversitelerde de hazırlık okuyup sonra bölüme buraya gelebilirsiniz. Moskova'da yaklaşık olarak 50, siz deyin 60, ben diyeyim 70 tane üniversite var hazırlık okunabilecek, bölüm okunabilecek. Tabii ki ilk 400 veyahut ilk 1000'de üniversite okumanızı ben tercih ederim. Peki neden Moskova'ya gelmelisiniz? Moskova'ya gelmeli misiniz? Arkadaşlar para yönünden eğer ki bir sıkıntınız yoksa, abi ben yurdum kötü olsa bile eve çıkabilirim diyebiliyorsanız eğer Moskova'ya gelmelisiniz. Abi ben İstanbul gibi bir metropol şehirden geldim buraya. Uzaklık, yakınlık benim için çok önemli değil. Ben öyle her yere yürüyerek gitmek zorunda değilim. Ben taksiye binerim, ben otobüse binerim, benim için sorun yok derseniz Moskova'ya gelmelisiniz. Ben tarih görmek istiyorum, kültür görmek istiyorum, büyük şehir istiyorum, metropol şehir istiyorum derseniz eğer Moskova'ya gelmelisiniz. Para yönünden herhangi bir sorununuz olmaması gerekiyor Moskova'ya gelmeniz için. Bunun için de benim düşünceme göre aylık minimum 1000 dolar harçlık almanız gerekiyor. Minimum söylüyorum size. Çünkü şu anda 65 bin ruble civarı falan yapıyor. Aslında eve çıkmak isterseniz eğer 65 bin ruble size yine yetmez. O yüzden ben size minimum 1000 dolar söylüyorum. Eğer ki normal bir yaşantı yaşayayım derseniz aylık yaklaşık olarak 2000 dolarlardan bahsedebiliriz sizlere. Moskova gerçekten metropol bir şehir. Burada yaklaşık 13-14 milyon insan yaşıyor. Avrupa'nın en kalabalık ikinci başkenti olarak da geçer Moskova. Çok fazla etnik kökenden insan yaşıyor. Yani buraya geldiğinizde öyle her tarafta Rus görmek istiyorum, her tarafta Rus göreyim diye bir şey beklemeyin arkadaşlar. Burada bir sürü etnik köken yaşıyor. Yani burada Türkmen de görebilirsiniz, Özbek de, Çinli de, Arap da, Türk de. Eğer ki ben Rus insanlarının olduğu yere gitmek istiyorum derseniz Petersburg'a gidebilirsiniz, Rostov'a gidebilirsiniz, Yekaterinburg'a gidebilirsiniz, Krasnodar'a gidebilirsiniz. Ama ben illaki sizde Rus isteği varsa Moskova'ya gelmemelisiniz. Burada çünkü dediğim gibi etnik köken, kültürel çeşitlilik inanılmaz derecede fazla. Tabii ki bu kadar etnik kökenli insan neden buraya geliyor? Çünkü iş olanakları için. Şimdi arkamıza baktığımızda mesela arabalar geçiyor buradan. Geçen arabaların 3 tanesinden 4 tanesinden bir tanesi taksi. Neden? Çünkü burada kısa yol taksileri bile 60-70 lira civarında para ödüyorsunuz o taksilere ve burada taksicilik yaptığınızda yaklaşık olarak günlük 1500-2000 TL cebinize para koyabiliyorsunuz. Bunlar bir fırsat. Bunlar tabii ki fırsatlar. Ve aynı zamanda Putin de biliyorsunuz Moskova'da kalıyor. Moskova'da başkent ve Rusya buraya gerçekten çok ciddi oranda para akıtıyor buranın gelişmesi için. O yüzden yeni binalar, yeni yapılar çok fazla yapılıyor. Eski yapılarını da tabii ki çok güzel bir şekilde koruyorlar. Yani okulu göstermek gerekirse ben size direkt Harry Potter diyorum yani. <laughs> Harry Potter Sırlar Odası, alın size işte ne güzel okul. Yani eğer ki buradan mezun olursanız veyahut işte Petersburg, Kazan gibi yerlerden mezun olursanız, buradan iş bulursanız normal Kazan'a, Petersburg, Yekaterinburg tarzı şehirlere göre alacağınız ücretler çok daha fazla olacak. Ulaşımdan bahsetmek gerekirse eğer metro var, tramvay var, otobüs var, elektrobüs var, taksi var, tren var. Ayrıca iki katlı VIP şekilde televizyon, ayak uzatma yerleri, bir sürü şeyler. Yani burası çeşitlilik anlamında çok güzel. Metroya yaklaşık olarak 70-100 ruble civarında para veriyorsunuz. Otobüse de keza aynı şekilde. Metro burada inanılmaz derecede çeşitli. Yani size şöyle söyleyeyim. Yani metro ağı o kadar fazla ki siz deyin İstanbul'un iki katı, ben diyeyim 3 katı, siz deyin 4 katı. Her tarafta metro var ve Moskova'ya baktığınızda haritalardan bu şekilde bir görünüme sahip. Bu şekilde hani yuvarlak içi yuvarlak, yuvarlak içi yuvarlak, o yuvarlaklardan metro dönüyor böyle. Yani sizi bir yerden alıp başka bir yere gayet güzel bir şekilde götürebiliyorlar ve metrolar o kadar teknolojik ki arkadaşlar. Yani metronun ne zaman geleceğini tutan sayaçlar var böyle, dakika, saniye tutan sayaçlar var. O sayaçlardan ne zaman geleceğini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda aktarmalar çok kısa şekilde oluyor. Öyle İstanbul'daki gibi oradan oraya gideyim, oradan oraya gideyim şeklinde uzun süre olmuyor. Aklıma gelen bilgiler bunlar. Şimdi size Kerem'e vermek istiyorum.
Evet gençler selam. Bütün bilgileri Salih arkadaşımız zaten size anlattı. Ben de özet geçmek gerekirse Salih'in dediği gibi büyük şehir seviyorsanız, metropol seviyorsanız, İstanbul gibi İstanbul'u seviyorsanız burayı da sevebilirsiniz. Neden? Çünkü kalabalık. Her türlü insan var. Çok fazla Rus görmeyebilirsiniz. Çünkü Salih aynı şeyleri anlattı zaten az önce. Müthiş bir okul. Buraya gelmenizi tavsiye ediyorum. Aynı şekilde kendim de burada belki yüksek lisans okuyabilirim. Biliyorsunuz uluslararası ilişkiler temelli bir üniversite burası. Ama fiyatları çok uçuk. Benim öğrendiğim kadarıyla Salih de söyledi. 700 bin rubleye kadar çıkıyor. O fiyatlardan bile başlayabiliyor. Tabii ki de bursluluk kazanırsanız bu fiyatlar size bir şey yapmıyor ama burada burs kazanmak da biraz zor. Çünkü en iyi üniversite. Şimdi metropol aslında büyük şehir dedik, metropol dedik. Burada çok fazla kalabalık var dedik ama tabii ki de avantajları var. Mesela biz Kazan'da yaşıyoruz. Kazan'da olmayan hastane imkanları mesela burada var. Neden? Çünkü başkent. Neden? Metropol. Ulaşım imkanı burada daha iyi. Konserler burada daha fazla. Etkinlikler burada daha fazla. Yani buraya geldiğinizde tamam yoğunluk hissediyorsunuz ama sıkılmıyorsunuz burada. Çünkü her türlü imkan sizin karşınızda oluyor. Yani belli bir bütçeniz varsa buraya kesinlikle gelmenizi öneriyorum arkadaşlar. Evet, bizim anlatacaklarımız bunlar. Umarım videomuz bilgili olmuştur sizin için. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Aklınıza gelen sorular varsa bizim anlatmadığımız aşağı yorum olarak yazın. Ayrıca yorum kısmına sabitlediğimiz linkten detayları öğrenebilir. Orada numara da var. Rusya'da okumak isteyen arkadaşlar oradan bize ulaşabilir. Salih burada, ben buradayım. Sizle iletişime biz geçeceğiz. Olmadı başka insanlar, arkadaşlarımız, çalışanlar geçecek. Her türlü yanınızda olacağız arkadaşlar. Bu konuda içiniz rahat olsun diyoruz. Buradan da velilere de seslenmiş olurum bu şekilde. Videomuz bu kadar. Sorularınızı aşağıya bekliyoruz. Aşağıdaki linkten de Rusya'da okumak isteyen arkadaşlar bize ulaşabilir. Kendinize iyi bakın. Moskova'dan selamlar. Bay bay.